Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir Blox Fruits videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün nasıl hızlı bir şekilde deniz canavarı bulabileceğinizi göstereceğim. Haydi o zaman geçelim. Dur arkadaşlarım, ondan önce bir trade yapalım şunlarla. Trade diyelim. Gel bakayım. Pain, Phoenix, Love, Chuke, Light değil. Light ne? Frontman'e bak ya. Ne istiyoruz arkadaşlar? Şimdi Venom diyelim mesela. Venom. Var mı ki adam? Venom, Venom. Diyelim ya da. Venom verirsin haydi be adam. O kadar da değildir herhalde. Şaka mı? Haydi. Venom. Ha. Yani böyle bir teklif görsem ben kabul ederim. Gravity'ye karşılık. Gravity değerli buluyorlar çünkü. Evet, trade'imizi de yaptık. O zaman arkadaşlar videomuza geçiş yapalım. O yerde de fruit bulduk bir de. Tamam. O zaman bu fruitin şansına bir tane deniz buluruz. Ben o zaman ben gidiyorum. Tık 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 tık. Şöyle gidelim hemen, git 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 git. Trade'imizi de yaptık güzel bir şekilde. Elimizde spin fruitimizle gidiyoruz. Ni mama patate. Kaç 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 kaç. Grand Bigger'la gelelim. O o o o o. Daha doğrusu arkadaşlar nasıl hızlı para kasabileceğimizi de göstermiş olacağım. Deniz canavarını bulurken. Bularken konuşamadım, her neyse işte deniz canavarı bulacağız.
Böyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Böyle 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 gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada bekliyoruz. Böyle bekleyeceğiz. Mythical fruit. Epeyce bunlar hepsi. Yer çekimi mythical. Legend. Arkadaşlar bunlar legendary fruit mi? Ve bu da mythic fruit. Bu mythic fruit. Bunu biliyorum da bunlar legendary fruit mu? Bunları da bir yorumlara yazabilirseniz iyi olur yani. Özelliklerini bilmiyorum çünkü bazılarının. Bir de arkadaşlar arkadaşlık isteği atmak isteyenler olursa yorumlardan yazabilir ve isimlerini yazabilirler. Onları arkadaşlık istekleri atabilirim ya da onlar bana atabilirler. Bakın ismimi yazacağım hatta. Şöyle. dokuz yüz doksan dokuz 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 dokuz. İsmim bu. Hala gelen yok. Deniz canavarıdır. Hiçbir şey gelmedi hala. Birazcık açılalım derken gemi shipwreck geldi <laughs> arkadaşlar. Bunu beklemiyordum hiç. Böyle bir şey geleceğini. Şöyle vuralım. Oh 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 oh. Gigantic leopard şöyle. Bam. Şöyle vuralım vuralım. Şöyle. Gemi raid'i geldi arkadaşlar. Gemi raid'ini tamamladık. Böyle gemi raid'i de bulabiliyoruz. Biraz canımız gitti ama tamamladık yani o gemi raid'ini. Hatta F parası da kazandık ayaküstü. Ama birazcık ilerlemeye başlayalım. Gidiyoruz. Geriye gidiyoruz. İleri şöyle sağ sol yapalım. Birazcık dönelim etrafımıza. Arkadaşlar hala çıkmadı ya. Baksanıza. Şöyle dönelim dönelim dönelim. Belki çıkar dönersek. Çık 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 Ben arkadaşlar çıkarttığımda geleceğim. Arkadaşlar hala bir deniz canavarı bulamadık. Buradan birazcık ayrılacağız. Farklı yerlere gideceğiz. Şöyle gezeceğiz etrafta biraz daha. Burada çıkması lazımdı normalde ya. Ben bir tane bulmuştum çünkü buradaydı. Burada beklerken aa çıkmadı. beş dakika falan bekledik neredeyse. dört dakika da olabilir de yirmi raid'i geldi yani çok sabit durunca o kadar. Kasamadık yani adam akıllı. Neyse arkadaşlar. Videomuzu yavaştan bitireyim. Arkadaşlar videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Olmayın. Deniz canavarı oralarda çıkıyor ama şansım da çıkmadı. O zaman görüşürüz.